Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Yarenada. Bugün sizlerle birlikte çok mutluyum. Yedek hesabımdan Robux aldım. Arkadaşlar bu arada 300 olalım diyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı. Arkadaşlar <laughs> sesim çok gitti. Çünkü bugün çok mutluyum. Kaç Robux aldığımı gösterelim.
Sesli konuş biraz. Duymuyorlar sana.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
İstek atın. Arkadaşlar bazılarının çok isteği var ama Burak'ın isteği yok arkadaşlar. Burak, ben seni takip ederim. Oradan şey yapabilirsin.
Arkadaşlar.
Hazırsanız ilk ne alırım ben sence?
Arkadaşlar.
Biraz düşünün.
2000 Robux. Arkadaşlar burada 2000 Robux almış.
Arkadaşlar bir dakika. Buradan arkadaşlar bir dakika. Sonra sizde bir dakika.
Ben de istiyorum ya.
Ay Burak istek atıyorum. Arkadaşlar zaten Burak'ın isteği varmış. Tamam arkadaşlar.
Ben de istiyorum. Ablam büyük olduğu için aldı. Tırırırır.
Bak bak seni gebertim, sinir bozuyorsun.
Al senin şifren ne?
Şerefsiz. Arkadaşlar için çok şerefsiz olmuş.
Robux'larını çalayım diye.
Saç alacağım.
Ama istiyorum.
Bunlar.
Alma alma.
Ya sus Ecrin.
Arkadaşlar ben size bir şey
Ha,
Ya.
diyeceğim.
o saç benim hayatım.
Kardeşim burada arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlar ben ona telefonumu verdim. Ben Robux aldım ya.
Telefonumu ver.
Evet.
O da ben izin verdim kullanmaya.
Ben izin verdim.
Evet. Tamam ablacığım.
Artık ses yapacak.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
İkisi Robux almış sadece benim babam izin vermiyor bana.
Ama ben bunu...
O
Arkadaşlar ben onu bulamadım. Brookhaven'e gireceğim. Oradan al. Ay pardon, Brookhaven'e gireceğim.
Brookhaven'e. <laughs>
Arkadaşlar Brookhaven avatarım erkek arkadaşlar. Bir dakika.
Arkadaşlar bu arada ablam çok ucuz olmak istiyor. Lütfen ablamın kanalına abone olursanız ablam çok mutlu.
Evet ama erkek.
Dombuluz kafa.
Şey erkek.
<laughs> Arkadaşlar burası erkeğin.
Ben oldum.
Arkadaşlar şuraya bakmayın siz.
Arkadaşlar ben olduğum için erkek.
Şu an.
Aa!
Ya bir sus.
Kel kafa.
Ya ama çok sinir bozuyorsunuz siz.
Kızım. Kız
Hazırım.
Ne oluyor lan?
sen hiçbir şey almamışsın ki.
Arkadaşlar hazırım. Hazırım.
Susun sus.
Hazırım. Hazırım.
Aa, alma lütfen lütfen.
Arkadaşlar aldım. <laughs> 85 Robux. Hazırım.
Alma.
Al al.
Aldım. Aldım.
<laughs> Ay ay. Oy ya'mri mukhorun oy.
Tamam. Ne diyorsun bir dakika? Susun arkadaşlar.
Türkçe konuşuyorum.
Bir dakika.
Ay.
Eylül sen de çok şey yapıyorsun. Gıcıklık veriyorsun.
İstiyorum çünkü.
Arkadaşlar robomuz gitti ya. Ama neyse.
Arabam. Ben hayır hayır hayır, alma alma alma.
Jax alacağım. Jax.
Alma lütfen.
Bir dakika.
Aldım.
Lütfen.
Ya susun ya.
Alma.
Nasılsın?
Hayır hayır lütfen.
75 Robux alıyorum.
Alkışlayın arkadaşlar.
Ay, elim
Mal ablacım benim.
Ay,
Ama şu an sinirim bozuldu bir dakika.
Ay lütfen yüz alma.
Beni
Yüz çok Burak hemen alacağım.
Brookhaven'dan alacağım. Niye bu kadar sinir bozuyorsun? O.
Ben her şey almışım ki.
Ablacım bir dakika. Arkadaşlar bir de Hasan ay.
Hasan bizim akrabamız. Karıştırdı galiba.
Arkadaşlar benim bir tane kuzenim var, ismi hep yanıma geliyor, ben ona bağırıyorum, o yüzden oylar arasında. Kafam kel almış. Arkadaşlar ellerim titriyor, kusura bakmayın.
Ellerim mi tutmuyor?
Uf, tövbe estağfurullah, ben sinir ediyorsun.
Şaka şaka yaptım ben.
Arkadaşlar diyor ki abla bana bir tane vur, içim buz gibi olsun yüzüme. Neredesin neredesin?
Ablam bana vurduğunda ben gülüyorum. Bana vurduğumda ağlıyorum.
Malsın. Ya hadi hadi.
Sesim gibi geliyor bu arada, kusura bakmayın. Ablamın kanalına
Arkadaşlar yeşil gözlü alacağım.
Yaşıl.
Yeşil gözlü istiyorum. Arkadaşlar şu an kalbim duruyor.
Tüküreceğim. Şey yap.
Sus ya.
Şey yap. Yüzüne sığabilir.
Ay, tamam tamam.
Boş yere alma bence.
Alacağım sana ne sen. Oh, aldım. Başka diğerlerini diğerden alacağım.
Hayır yanlış aldım.
Hadi gerçek al.
Hayır yanlış aldım.
Ya bir sus. Sinir bozuyorsun Ecrin.
Yüz sana olmuyor.
Abla 2 dakika.
Bir dakika.
Ben olsaydım kolluğa kaçardım. Kolluk hayatım sevim sevim.
Tu Mary Mary.
Ya ama Ecrin yok sinir.
Oğlum. Beni bırakıp gitme Mary.
Gelmedi mi şu an?
Yok.
Almadım mı ben?
Almadım.
O zaman tu Mary Mary Mary.
Gelmedi.
Neden?
Aşağı in aşağı aşağıda.
Aşağı.
Oğlum orayı değil.
Almadın mı?
Aksesuardan almışım. Kusura bakmayın, kafam gitti.
Aa, abla ben
Çok ay ay ay.
Of ya.
Ama bana da Robux vereceksin ha.
Kolum ağzına.
Tamam. Ben bunu almayacağım.
O çok güzel.
Sen sus.
Ama bana da Robux vereceksin ha. Ben izin verdim bile.
Bunu alacağım.
Hayır hayır hayır. Hayır, bu güzel.
Sen karışma Ece.
Oha Robux gitmedi.
Şimdi nasıl duruyor bu?
Oha Robux.
Aa, peruğumu almayacak mısın?
Perum var ya gerizekalı.
Evet.
Ha unuttum.
Ben hepsi almıştım ki.
Arkadaşlar zaten hepsini almıştız.
Evet ben aldım.
Aa, güzel avatar yap.
Susar mısın?
Ben
Güzel yapmazsan seni döverim.
Ben hepsi aldım.
Ay bu ne?
Bu ne? Aa!
Ece sus.
Aa, güzel üstler al. Bir dur kardeşim.
Emre ağlıyor.
Sussana.
Ne alıyorsun?
Ruhum bitti olduğu için.
Yok yok.
Bak
Oo, çok yakıştı bu arada.
Bunu mu alayım?
<laughs> alsana.
Yaktı yaktı.
Biraz, biraz, biraz.
Biraz biraz.
Biraz biraz.
Beni bırakıp gitme bir yere ruhum.
Arkadaşlar bunu dene.
Ya sus.
Ağzına sıç.
Hiç ne kadar sinir bozucu bir insansın.
Evet.
Oğlum bunlar hepsi erkek donu ya.
Terbiyesiz. Kardeşim özürlü hareketleri yapıyor.
Sen bilirsin. Ben sana Robux vereceğim. Ben sana Robux veremeyeceğim ki.
Ben de alacağım ha. Bana vermezsiniz siz çık çık.
Vermeyecek.
Arkadaşlar yok ya.
Ver.
Nasıl yok? Neyi bekliyor?
Bir tane pijama almam lazım.
Pijama.
Pijama değil. Bence bunu derim.
Pantolon alacağım.
Bu.
Pantolon.
Ay kaldır yukarı. Yukarı kaldır.
Pantolon.
Kız pantolonu alacağım. Bu ne?
Müps.
Tövbe.
Bunun neresi mi Pece?
O çok güzel.
Oha güzel.
Neden?
Ay.
Beni bırakıp gitme bir yere.
Arkadaşlar
Ay bu da Rob'un peşinden ağlıyor.
Gidersen oradasın.
ben de Robux istiyorum. Tırırır.
Geri gideceğim.
Mavi. <laughs>
Bana Robux vermezseniz sizin ağzınıza canım.
Ya bu emoji pis.
Oğlum sen neden ruhumu harcıyorsun? Şerefsizini.
Kız pantolon yok mu insanı sinir ediyorsun?
Kardeşim.
Emre özürlü müsün?
<laughs> Oğlum bak Robux vereceksin ha.
Tamam o.
Tabanca alırsın.
Sus.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu Emre ben vuramıyorum. Vuramıyorum. Ablam da vuramıyor.
Kime?
Ablam 11 yaşında.
Sus sus.
Ya bir sus ya.
Emre vuramıyor bir kere. Ne dediğimi
Allah.
Çok konuşuyorsunuz.
Tövbe tövbe estağfurullah ne diyor.
Ya başka ne konuşacağız?
Arkadaşlar çok mutluyum. Kusuruma bakmayın da.
Ben mutlu değilim. Ağzına sıçtım.
Ben
Bir tane.
Siz çıkamıyorsun.
mutluyum ya. Ben mutluyum ablam olduğu için.
Arkadaşlar Emre mutluymuş.
Adı
<laughs>
Kardeşim. Kardeşim özürlü müsün?
Arkadaşlar.
Susun.
Ben Burak abimde alacağım.
Kardeşim mi?
Senin Brookhaven'ları.
O neden kardeşim diyorum? O benim
Kardeşim.
Ecin sus.
ben büyüğüm.
Okey.
Ben büyüğüm şimdi. Geride kalmışsın. Kardeşim diyor. Diyor.
Aynen, aynen büyüksün. Dur.
<laughs>